Merhaba gençler. A Y T sınavından çıktım. Ee, bu A Y T sınavında sizlerle birlikte girerek sizlere eşlik etmiş olduk. Hızlı bir şekilde A Y T fizik sorularını değerlendirmek istiyorum. Ee, dağılım e, öncelikle e, beklediğimiz gibiydi. yedi tane on birinci sınıf sorusu vardı. yedi tane on ikinci sınıf sorusu vardı. Ee, sorular genel anlamda e, kavramları bilmeyi ölçen sorular. E, çok böyle aşırı teferruat gerektiren sorular açıkçası yoktu. Ee, özellikle farklı olan sorulardan bahsedeyim. Ee, metronom ile basit harmonik hareket, basit sarkaç özdeşleştirilen bir soru vardı. Açıkçası e, hoşuma giden bir soru oldu. Çok zor değildi. Konuya hakim olan öğrenciler mutlaka yapmışlardır. Cevabı bir bölü kök üçtü bu arada. Ee, onun dışında süperiletkenlik sorusu vardı. Süperiletkenlik e, son yıllarda çok sık rastlamadığımız konulardandı. Müfredatta tabii ki var ama her yıl soru gelen konulardan değildi. Ve onunla şık bir soru da oluşturulmuş. Açıkçası beğendim soruyu. Ve e, konuya yine hakim olanlar mutlaka yapmışlardır. E, genel anlamda e, işlem e, sorusu son yıllarda çok sık rastlamadığımız sorulardandı. E, bazen bir bazen hiç işlem olmayan A Y T sınavları gördük geçmişte. Bu sınavda iki tane işlem sorusu vardı. Ama on iki tanesi yine e, yoruma dayalı sorulardan oluşuyordu. Bu anlamda e, çalışan öğrencilerimizi çok zorlamayacak bir sınav olduğunu tahmin ediyorum. Mutlaka takıldıkları, e, unuttukları şeyler olabilir öğrencilerimizin. E, ama çoğunlukla e, güzel sonuçlar alacağını düşündüğümüz bir e, sınav olmuştur diye ümit ediyorum. E, Eğitim Vadisi yayınlarını kullanan öğrencilerimiz özellikle e, bu sorulara çok yabancı olmam, olmamışlardır. Başarıya ulaştıklarını biliyorum, ümit ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.